Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar Dönemi kayıt yenileme işlemleri pazartesi günü başlıyor. Önümüzdeki pazartesi günü arkadaşlar, yani 12 Şubat'ta bahar dönemi kayıt yenileme işlemleriniz başlıyor. Şimdi hemen aklınıza şu gelecektir. Güz dönemi bütünleme sınavına henüz girmediniz. Bahar dönemi kayıt yenileme işlemleri nasıl başlıyor? Güz dönemi ile bahar dönemi arasında herhangi bir bağlantı yok arkadaşlar. O yüzden güz dönemi tamamlanmadan bahar dönemi kayıt yenileme işlemleri başlayabilir. Güz dönemi bütünleme sınavınıza daha 7 gün var. 17 Şubat'ta, 17-18 Şubat'ta sınavınız olacak. Bahar dönemi kayıt yenileme işlemleri de 12 Şubat'ta başlıyor. Yani güz dönemi bütünleme sınavına girmeden bahar dönemi kayıt yenileme işlemleri başlıyor. Başlayabilir arkadaşlar. Az önce de söylediğimiz gibi bahar dönemi ile güz dönemi arasında herhangi bir bağlantı olmadığı için güz dönemi bütünleme sınavı yapılmamış olsa bile bahar dönemi kayıtları yapılabilir. Bahar dönemi kayıt yenileme işlemleriniz 12 Şubat'ta başlıyor. 12 Şubat, 16 Şubat arası diye burada geçiyor. Daha sonra mazeretli kayıt tarihi var arkadaşlar. 19-23 Şubat arası. Ancak şu şekilde oluyor. 12 Şubat'ta başlıyor. Mazeretli kayıt tarihinde de kayıt yapabiliyorsunuz. Yani 23 Şubat'a kadar yapabiliyorsunuz kayıtlarınızı. 12 Şubat 23 Şubat arası kayıtlarınızı yapabiliyorsunuz. Ücretlerinizi yatırabiliyorsunuz. Derslerinizi seçebiliyorsunuz bahar dönemi için. Mazeretli kayıt tarihinde de kayıtlarınızı yapabiliyorsunuz. Herhangi bir mazeret belirtmenize gerek olmadan yapabiliyorsunuz. 12-23 Şubat arası kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Öncelikle ücretinizi yatırıyorsunuz. Öncelikle ders seçimi yapmıyorsunuz. Öncelikle ücretinizi yatırıyorsunuz. Daha sonra derslerinizi seçiyorsunuz. Öğrenci sayfanıza girip derslerinizi seçiyorsunuz. Kayıt yenileme dediğimiz hepsi bu kadar. Öncelikle ücretinizi yatırıyorsunuz. Daha sonra da bahar dönemi derslerinizi seçiyorsunuz. Birinci sınıftaysanız ders seçimi yapmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece ücret yatırıyorsunuz. Birinci sınıftaysanız güz döneminde olduğu gibi bahar döneminde de derslerinizi üniversite seçiyor. Birinci sınıflar ders seçimi yapmıyor arkadaşlar. Sadece ücret yatırıyorlar. Ücretinizi yatırıyorsunuz. Daha sonra derslerinizi üniversite seçiyor. Neden derslerinizi üniversite seçiyor peki? Kendiniz neden seçmiyorsunuz? Aynı dersleri seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonuçta kendiniz de seçseniz, üniversitede seçse aynı dersleri seçiyorsunuz. O yüzden üniversite seçiyor derslerinizi. Atatürk Üniversitesi'nde üstten ders alma olmadığı için, bahar dönemi dersleriniz de belli olduğu için, hangilerini seçeceğiniz belli olduğu için onları üniversite seçiyor. Sizin seçmenize gerek kalmadan onları üniversite seçiyor. Birinci sınıfta olduğunuz için alttan kalan dersiniz de olmuyor. Alttan kalan dersiniz de olmadığı için, üstten de ders alamadığınız için seçeceğiniz dersler zaten belli. Bahar dönemi dersleri belli. Onları da üniversite seçiyor. Direkt sayfanıza atıyor arkadaşlar.
Birinci sınıfların ders seçimi işlemi bu şekilde oluyor. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıftakiler derslerini kendileri seçiyor. Öncelikle ücretlerini yatırıyorlar. Daha sonra da bahar dönemi derslerini kendileri seçiyorlar. Ders seçimi videomuzda arkadaşlar kayıtlar başladığında gelecek. Ders seçimi işlemlerinizi nasıl yapacağınıza dair videomuz gelecek arkadaşlar. Kanalımıza yükleyeceğiz. 12 Şubat'ta yükleyeceğiz. Bahar dönemi kayıtları başladığında ücretlerinizi yatırırsınız. Daha sonra da derslerinizi videomuza göre seçebilirsiniz. Kanalımızda geçen seneki videolarımız da var. İsterseniz Atatürk Üniversitesi oynatma listemizden geçen seneki videomuzu da izleyebilirsiniz. Bu videonun altına linkini de bırakırız. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde okuyan arkadaşlar ücretleri şimdiden hazırlasın. Ücretleriniz ne kadar arkadaşlar? Şuradan bakalım. Materyal ücretleri burada yazıyor. Ücretleriniz arkadaşlar güz döneminde ne kadar yatırdıysanız aynı miktarda bahar dönemi içinde ücret yatıracaksınız. Ön lisans okuyorsanız zaten ücretleriniz sabit 1450 TL artı katkı payı. Katkı payı olanlar 86 TL katkı payı da ödeyecekler. 1450 haricinde 86 TL daha ödeyecekler. Güz döneminde ne kadar yatırdıysanız aynısını yatıracaksınız. Lisans okuyanların ücretleri değişiyor. Çocuk gelişimi 1350 TL, 2350 TL, 1350 değil. Çocuk gelişimi okuyanlar 2350 TL artı katkı payını ödüyorlar. Burada okuduğunuz bölüme göre arkadaşlar lisans okuyorsanız ücretler değişebiliyor. Sosyal hizmet bölümü, tekstil ve moda tasarımı bölümlerinin ücretleri de yine 2350 TL. Bu bölümlerde staj olduğu için sanırım bunların biraz ücretleri diğerlerine göre yüksek. Grafik sanatlar bölümünün ücreti de 1950 TL. Diğer lisans bölümlerinin ücretleri ön lisanslarla aynı 1450 TL artı katkı payı. Güz döneminde ne kadar ödediyseniz arkadaşlar aynısını ödeyeceksiniz. Bahar dönemi için de aynısını ödeyeceksiniz. Aynı miktarı ödeyeceksiniz. Pazartesi günü kayıtlar başladığında arkadaşlar tekrardan videosunu hazırlayacağız. Kayıtlarla ilgili genel bilgilerden bahsederiz. Ders seçiminden bahsederiz. Pazartesi günü kayıtlar başladığında videosu da kanalımızda olur. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Instagram sayfamızı da biliyorsunuz. Instagram sayfamızı da takip edin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.